Nereye gidiyoruz anne?
İsviçre'ye.
İsviçre'ye mi? Niye?
Biz artık orada yaşayacak.
Nasıl yani? Geri gelmeyecek miyiz?
Hayır.
Ben gelmek istemiyorum.
Mustafa. Biz İsviçre'de çok güzel bir ev alacak. Bir de araba ve sen en güzel okulda okuyacak.
Sen git, ben gelmeyeceğim. Zehra burada, Deniz burada, Berin abla burada. Cemile annemi Hasan'ı annemi özlerim ben.
Saçma sapan konuşma Mustafa ya. Senin aile benim ve biz gidiyor. Tamam. Ne kadar?
yirmi lira abla. Bereket versin abla.
Mustafa sen bu üçüncü. Mustafa! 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 Pardon, burada bir çocuk geçti mi böyle? Saç kahverengi. Burada bir çocuk geçti mi böyle? Mustafa! Mustafa!
Hoppa! Hoppa! Zeze, Zeze çok canı var Zeze. Babaanne. Zeze, Zeze.
Babaanne!
Aa!
Cemile anne!
Mustafa'm geldi! Mustafa!
Babaanne! Cemile anne! Babaanne!
Oğlum.
Yalnız mı geldin oğlum sen?
Kaçtım Cemile anne.
Ne? Evden mi kaçtın?
Annem beni zorla İsviçre'ye götürüyor. Artık orada yaşayacakmışız. Uçağa binmeye gidiyorduk, ben kaçtım. Ben gitmek istemiyorum. Ama annem beni zorluyor. Ben burada kalayım.
Afiyetler olsun. Kızlar bedava. Parasız kız, bol bol için.
Buyurun, buyurun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kız senin İbo ne oldu?
Aman ne olacak be? Fosladı kaldı öyle işte. O Karolin elinde avucunda ne varsa hepsini aldı gitti. Şimdi de polis fellik fellik arıyor onu parasını ödesin diye.
Müstahaktır.
Tabii canım.
Ayol inşallah sürüm sürüm sürünür. İnşallah.
Merhaba. E, müzik stüdyosu yapmak için bir yer arıyordum da e, biraz birikmişim var, satın alacağım. Ama tabii uygun bir yer bulursam.
Buluruz.
Mesudeciğim, beyefendi müşteriyse ben hemen...
Beyefendiyle ben ilgileniyorum anne.
Ha, tamam, tabii.
Şimdi e, elimizde bir ters dubleks var. Siz <laughs> demek müzisyensiniz.
Evet, bir dizi işte çalışıyorum.
Ha, peki adınız ne?
Nail, Nail Yurtsever.
Ay doğrusu hiç yabancı gelmedi Nail Bey. Buyurun.
Lan! Karolin! Taksi! Taksi! Taksi yok mu?
Atıyorum şimdi sen göreceksin. Kime atacağım, kime atacağım?
Ya babaanne ya. Babaanne ya.
Geliyor, geliyor, geliyor. Wow! Oo.
Anne, biri geliyor.
Annem.
Mustafa!
Cemile anne. Babaanne.
Mustafa gel çabuk, biz uçak kaçıracak biz hemen. Çok az zaman kaldı. Çok az zaman kaldı Mustafa.
Demiyor işte çocuk. Ne diye sürüklüyorsun onu ecnebi memleketlere ha?
Mustafa gel.
Bu bu annesiyim ben.
Ne diyorsun sen? Saçmalıyorsun.
Göndermeyin beni ne olur.
Mustafa burada kalacak. Sen de hangi cehenneme gidersen git. Yoluna çık hadi hadi.
Manyak mısın sen? Ben onun annesiyim.
Doğru konuş lan.
Ben o benim oğlumsuz gitmiyorum. Oğlumsuz gitmiyorum.
Biraz sakin ol.
Mustafa biz
Anne,
Anne.
gitmemiz lazım.
annem, annem bak o da o da Mustafa'nın annesi, yapma.
Ben onun annesiyim. Nerede Mustafa?
Tamam dur, dur sakin ol.
Mustafa benimle gelecek tabii
Dur
Gitti.
ki.
Lan bir
Allah aşkına
Yeter.
dur.
Karolin.
Yeter yetti
Allah Allah. Sakin ol.
Tabii
ya. Ne
Bağırma.
ki.
Tamam.
Başka çaresi yok.
oluyor sana Mustafa? Ne oluyor sana Mustafa?
Başka çaresi yok.
Nereye kalkacaksın sen?
Uçak kaçıracak.
Git cehennemin dibine kadar yoluna.
Ulan tamam anlıyoruz da korkuyor çocuk.
Ya yeter.
Korkuyor. Bir sakin ol.
Hayır, hayır Mustafa.
Bağırma.
Mustafa benimle gelecek.
Korkuyor çocuk. Ulan bir sakin ol lan.
Ben onun annesiyim.
Ulan bir sakin ol.
Uçak kaçıracak.
Tamam.
Git cehennemin dibine.
Ne saçmalıyorsunuz? Yeter artık.
Ya tamam. Sağ korkuyor çocuk. Bir sakin ol tamam.
Ben onu hizmetçiyim bu. Yeter artık. Çekilin. Çekilin. Mustafa. Mustafa. Yine nerede bu çocuk ya? Mustafa.
Zehra ile Deniz de yok.
Mustafa. Mustafa çabuk aşağı in.
Bana ne, inmem, gelmeyeceğim ben.
Uçak kaçacak. Saçma sapan konuşma Mustafa. Gel aşağıya şimdi.
Gelmeyeceğim.
Cadılık yapma bir kere, tamam mı? Biz Mustafa'yı göndermiyoruz. Evet, Mustafa'ya her istediğini yaptıramazsın, anladın mı? Mustafa bizim için çok değerli, onu sana yedirmeyiz.
Evet anne, beni yeme.
Yedim lan seni!
Godverdomme, dat gaat niet aan. Godverdomme!
Hadi sana! Bittin sen! Yok, boyalı ben oluyor olacağım. Gel buraya! Gel lan buraya! Gelin buraya. Gelin bakayım buraya.
Hadi Deniz.
Mustafa, bak şimdi gitmek istemedin ama ya sonra anneni özlersen be oğlum ha?
Özlerim ama o tek. Beni özlerse gelir görür ama siz çok kalabalıksınız. Oralara gelemezsiniz ki. Ben sizi özleyince ne olacaktı?
Oh, oh. Hadi bakalım. Devam ediyoruz o zaman. Herkes saflarına.
Ay tamam ben yoruldum.
Evet. Hayır yoruldum falan yok, yoruldum falan yok, yoruldum falan yok. Hadi hemen başlıyoruz. Babayla gel, sen ortadasın. Hadi hadi hadi. Top nerede?
Nereye çekiyor bizi ya?
Aa! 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 Cehennemin dibine de gitsem bulacağım lan seni. Yerine kadar kovalayacağım. Eğer benim adım İbo'ysa ki benim adım İbo. Yani kısaltılmışı gerçek adım İbrahim nokta.
İbrahim Bey. Sizsiniz değil mi?
Ne? Nasıl ya?
Az önce adınızın İbrahim Nokta olduğunu söylediniz.
Yok, öyle bir şey söylemedim.
Siz banker İbo değil misiniz?
Artık değilim.
Sizi tutukluyorum.
Lan ben böyle hallere düşecek adam mıydım? Ben bu hallere düşmezdim ama çok acayip gaza geldim. Kaderim taşsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.